Çizelim. Öncelikle şu şekilde bir tablo oluşturuyoruz. Bu tarafa ders adı diyoruz. Bu tarafa da kişi sayısı diyoruz. Öncelikle şunları oluşturalım. Matematik dersi, fen dersi, Türkçe dersi, sosyal dersi ve İngilizce dersleri olmuş olsun. Hepsinin bu tarafta ne olacak arkadaşlar? Sayı olarak bir karşılığının olması gerekecek. Şimdi bunları bir çizdikten sonra isimlendirelim. Sosyal seven beş kişi varmış. İngilizce seven yedi kişi. Matematik seven on kişi. Türkçe seven on dört kişi ve fen seven de kaç kişi olsun arkadaşlar? on altı kişi varmış diyelim. Şimdi baktığımızda buradan on altı, on dört daha otuz, kırk, kırk yedi ve toplam sınıf mevcudumuz kaç geldi? elli iki olarak geldi. Dikkat edin. Şunu biraz renklendirelim. Sütunlarımızın içerisine. Daha net bir şekilde görünmüş olsun. Şunların içerisini de boyayabilirsiniz defterinize yazarken renkli kalemlerinizle de. Baktığınızda her birini neyle gösterdik arkadaşlar? Sütunla gösterdik. O zaman biz bu grafiğimizin adına ne diyoruz? Sütun grafiği adını veriyoruz. Tekrar edecek olursak ne yaptık? üç tane grafik gördük. Bir, sıklık tablosu sayı olarak ifade ediliyor dedik. İki, çetele tablosu çubuklarla ifade ediliyor ve beşli takımlar halinde oluşuyor dedik. Üç, sütun grafiği sütunlarla ifade ediyoruz. Ders adı kişi sayısı şeklinde göstermiş olduk. Şimdi gelelim örneklerine. Bakalım nasıl örneklerimiz var. Hmm, şöyle güzel bir tablo olsun. Mesela şurada çok güzel bir sütun grafiği tablomuz var. Hemen yapalım. Şöyle çevirelim kitabımızı. Örnek diyelim ve başlayalım. Ya da soru diyelim, fark etmez. Siz istediğinizi yazabilirsiniz defterinize. Bize bir tane grafik vermiş. Böyle başladığımıza göre bu ne grafiği arkadaşlar? Sütun grafiği. Bu tarafa kitap türleri gelecek. Bu tarafa da satış adedini vermiş. Daha sonra diyor ki bu kitabımız aşk kitaplarıymış.
Bu kitabımız macera. Buradaki bir kitabımız gerilim. Ve en çok da şöyle polisiye. Şimdi bunların sayılarını yazacağım arkadaşlar. Aslında şu şekilde vermiş. Sonra yanına sadece ne olarak göstermiş? Çubuk olarak göstermiş. Aşk demiş yirmi. Macera şöyle gelirsek otuz. Görünmüyor galiba bu kalem. Şöyle yazalım tekrardan. yirmi, otuz, gerilim. Şöyle çekersek on beşmiş. Polisiye ise otuz beş. Şurada da polisiye olduğunu düşünün arkadaşlar. otuz beş. Şimdi bize bir, böyle bir grafik vermiş ve sorumuz şu şekilde. Dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Sütun grafiğinde bir kitap evinde satılan kitap türlerinin bir günlük satış adetleri gösterilmiştir. Grafiğe göre bir günde kaç tane daha gerilim konulu kitap satılsaydı satılan gerilim ve polisiye kitaplarının sayıları birbirine eşit olurdu demiş. Şimdi normalde biz polisiyeye baktığımız zaman kaç tane kitap satılmış? otuz beş tane. Gerilime baktığımız zaman kaç tane satılmış? on beş tane satılmış. Bize bu ikisi arasındaki farkı grafikten bulmamızı istiyor. E, dolayısıyla otuz beşten on beşi çıkarırsak kaç tane daha satılması gerekiyor arkadaşlar? yirmi tane daha satıldığında ne oluyor? Gerilim kitaplarıyla polisiye kitaplarının sayıları birbirine eşit olarak karşımıza çıkıyor. Anlaşılmayan bir yer varsa sorabilirsiniz. Devam edelim. Çok güzel bir soruyla daha devam edelim. O soru birdi, bu da soru iki olmuş olsun. Bize bir tane çetele tablosu vermiş ve tablonun konusunun en sevilen enstrüman dersi olduğunu söylemiş. Enstrüman dersi. Derslerimizde piyano, gitar, keman ve flüt dersleriymiş. Şimdi baktığımızda çetele tablosuyla göstermiş. bir, iki, üç, dört, beş demiştik. bir, iki. Güzel.
Bu şekilde bir çetele tablosu oluşturmuşuz. Bize demiş ki bu tabloya göre sınıfta kaç öğrenci vardır? Sorusunu şuraya yazalım. Bu tabloya göre sınıfta en az kaç öğrenci vardır? Hatta burada en az demeye gerek yok. Kaç tane olduğunu bize net bir şekilde vereceği için sınıfta kaç öğrenci vardır şeklinde soru sorabiliriz. Ben size demiştim ki eğer bu takım olarak çıkıyorsa saymaya gerek kalmadan direkt kaç tane diyoruz? beş tane. iki tane de buradan gelecekse toplam kaç geldi? yedi. beş, beş daha on, iki de buradan geldi. Kaç oldu? on iki. Buradan baktığımız zaman beş, beş, on, on beş ve bir tane de buradan varsa kaç geldi? on altı. Hepsini topluyoruz. on altı, on iki, yedi ve beş. altı, iki daha sekiz, sekiz, yedi daha on beş, beş daha yirmi, bir, bir daha sizin yazımızda şöyle elde var iki olarak yazalım. bir, bir daha iki, iki de elde kaç geldi arkadaşlar? kırk.